Oo, kolay gelsin Meteciğim, Defneciğim.
Bak bak burada bir tane bize al.
Ay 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 o ne? Ay bir kaşık almış.
Çorba.
Bunlar ne? Ne yapıyorsunuz? Bana anlatabilir
Bu
Ben
misiniz?
çorba.
yumurta yapıyorum.
Yumurta. E ocakta zaten yapıyorsunuz siz.
Bak bu. Mama bak bu bir de bu da bu
Niye bir daha burada?
Orada birileri şöyle yap böyle yap diyor.
da bir tane diye iç.
Biz de keyfimize göre tutturuyoruz.
Baba buradan bir tane iç.
<laughs> Oy oy. Heh. Oo içeyim tamam. Oo çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Meteciğim ellerine sağlık. Şimdi burada ne koyuyoruz? Tarihi geçmiş.
Tarçın.
Tarçın mı? Neydi otun adı? Tarçın değil.
Senin aldığın şeyin adı ne?
Tarçın nereden çıkardın?
Tarih geçmiş.
Bu tuz.
Neydi? Tuz mu?
Çok.
<laughs> Zerdeçalmış. Zerdeçalmış bu.
Zerdeçal koyuyor.
Tarihi geçmiş zerdeçalımızı oyun yaptık. Zencefil mi zerdeçal mı bu? Ha karışımı. Tamam. Tarihi geçmiş şeyleri annemiz bu kavanozun içine karıştırıp Mete ile Defne oyuncak yapmış. Mete ile Defne de onları bir güzel yemek yapıyorlar. Tadına bakacak mısınız şimdi bu yemeklerin?
Ama tuz falan koy.
Oh.
Koyuyor. Biz sadece oyun yapıyoruz.
Tamam. Oyundan ben çok sevdim. Tadına baktım, bayıldım. Kıvamı çok güzel olmuş Defneciğim. Bak bak bak.
Teşekkür ederim.
Çorba gibi de değil, böyle çok güzel. Meteciğim, o.
Bak bir
Mete'ninki azıcık sulu oldu.
Mete, Meteciğim senin yemeğinin adı ne bu yaptığın?
tane de
Mete'ninki azıcık sulu oldu da baba.
tu.
Ha, evet ne yemeği yaptın?
Bak.
Adı ne?
Çorba yem.
Çorba. Süper. Abla sen?
Ben yumurta.
Yumurta. Hepsi mi yumurta? İçinde bir şey var mı? Bir şeyli yumurta mı?
Şehri yumurta. Acaba bir peçete verir misin?
Peçete veririm. Neli yumurta?
Nereye yumurta? Gazozlu yumurta. Şeker yumurta.
Şeker yumurta. Tamam bu isim daha güzel oldu.
Ma, ma de, ma de,
Gazozlu diye çok sevmedim. Ne yumurta? Ama pardon seninki neydi? Çorba. Ne çorbası?
çorba, şeker çorba.
Şeker. Allah'ım ikisi de çok tatlı isimler.
Hadi iç, hadi.
Hadi hadi içelim doya doya. Oh elinize sağlık. Kolay gelsin.
Benimki daha bitmedi. Bunu yoğuracağım.
Öbde yoğurcan. Ekmek mi bu?
Evet ekmek.
Şimdi ekmeğe mi döndü?
Hayır daha yoğuracağım.
Ha yoğurunca olacak. Şimdi sen için ekmeğe sıvı biraz daha un katıp katılaştıracaksın, yoğuracaksın anladım.
Hı hı. Şu an ben içini koyuyorum. Hı hı.
Tamam, tamam.
Ama unumuz bitti.
Oy, o un muydu? Ha.
Şimdi oldu. Videonun sonunda un olduğunu anladık onun.
Bye.
Ellerinize sağlık. Hoşça kalın.
Ama unumuz bitti.
Hoşça kalın.
Unsuz ben tutturamam bu yemeği.
Arkadaşlar şimdi bir Dubai Bye bye arkadaşlar. Bye bye.